Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Epic Games'ten bir tane oyun indirdim. O oyunu sizlerle beraber keşfedeceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi kütüphaneme girdim. İsterseniz Epic kütüphanemi de gösterebilirim. Pek oyun yok. sekiz tane oyun var. Böyle kütüphanemde oyunlar var. Bazılarını yüklemiyorum. Mesela Hawked. Neyse. Şimdi oyuna giriyorum. Oyunumuzun resmi şöyle, birazcık grafikleri kötü. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. E, şimdi arkadaşlar ben bu oyunu eğer nasıl buldum derseniz, şimdi Epic Games'te geziniyordum, canım sıkılmıştı, oyun arıyordum. Ondan sonra bir şey yazdım, bu oyun çıktı. Yükleyeyim dedim, merak ettim, ücretsizdi. Bu arada oyunun adını yorumlarda, açıklamada veririm daha doğrusu. Hmm. Siz de isterseniz yükleyebilirsiniz. Hem zaten oyunun kapasitesi o kadar çok değil. iki üç gigabayt falan bilgisayarda. Şimdi burada yaşına gir diyor. Ben uyduracağım bir şeyler. Mesela yirmi dört. Evet, şimdi giriyor. Bakın hayvanlar falan var. Şimdi nasıl bir oyun? Lan Brawl Stars. Lan kupa falan var oğlum. Brawl Stars mı lan bu? Karakterler var mı acaba? Bakın arkadaşlar, böyle bir şey var. Şurada da şöyle şeyler var. Acaba ben bunu kolumda ko gamepad'imle oynayabiliyor muyum? Bir deneyeceğim. Açı. Neyse, sonra denerim. Eğer gamepad'le çalışıyorsa yorumlarda söylerim ben. Bakın burada arkadaş ekleyebiliyoruz. Ee, eğer bu oyunu yüklerseniz oynarız belki beraber. Oyundaki ismim ne bilmiyorum. Aa, Fortnite'daki ismim Inflimus. Neyse, çok uzatmayacağım. Başlıyorum oyuna. Oğlum bu bildiğin Brawl Stars lan. Oha lan, Brawl Stars'tan esinlenmişler adamlar. Brawl B S'nin çakması. Ama neyse, belki güzel bir oyundur. Evet, şimdi böyle takımlar oluyoruz. Evet. Nasıl saldırıyoruz lan? Ha, ma mouse'la saldırıyoruz. Kardeş gel buraya. Gel buraya. Oy, öldürdüm. Lan kim killimi çalıyor oğlum ya? Öldüm. Biri killimi çalıyor da benim. Boş zamanlarımda oynarım he. Şu an oyun güzel mi kötü mü bilmiyorum. Lan mermim bitti. Ya öldüm ya. Herkes de benim killimi çalıyor. Özellikle şu adam, bakın mavili. Karakterin ismini bilmiyorum.
Ha, ö. Ya aga biri kilimi çalıyor ya. Yeter artık, çalmayın kilimi. Sizin yüzünüzden bir kill bile alamadım. Sürekli kilimi çalıyorlar ya. Oğlum eğimim o kadar kötü ki arkadaşlar, dalga geçmeyin. Eğimim bok gibi. Ha, ben mantığı şimdi anladım. Burada bir tane kasa var. Bu kasayı kırıyoruz. Şu an canı yedi bin. Ben düşürüyorum biraz. üç bin oldu. Evet. Ha, aa. Şimdi ne olacak? Bu arada oyunu isteyen indirebilir. Açıklamaya koyuyorum oyunun adını. Hem zaten oyunun kapasitesi de pek bir şey değil. Bir iki üç gigabayt falan. Benimki bile hemen in- indi. Ama telefona indiriliyor ama bilmiyorum. Lan. Heh. Aga hadi onu da ben öldüreyim. Hiç kill almadım ya. Ya ah be, tur bitti. Ama neyse. Lan öldürdüm. Şimdi arkadaşlar bakın burada böyle şeyler var. Next diyorum. Şimdi bana yeni karakter geldi galiba. Ben de bilmiyorum oyunu. Bu karakterleri biz nasıl alıyoruz? Ben ilk onu anlamadım. Şurada ismimizi koy koyuyoruz. İsme ben şey koyacağım. Yaman Baba Pro. Yaman Baba Pro koydum. Şöyle renklerde yapabiliyoruz. En sevdiğim renk kırmızı olduğu için kırmızı yaptım. Şimdi arkadaşlar oyunu sevdim aslında. on üzerinden puanım da e, yedi sekiz falan yani oynanır. Boş zamanlarda gider. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.